Sahur yemeğinin dinimizdeki önemi nedir?
Sahur, imsak vaktinden önce kalkıp oruca hazırlık için yenilen yemeğe denir. Orucu tutmak için bedenimizin kuvvetli olması, oruca hazırlıklı olması için yenilen yemeğe denir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Tesahharu fe inne fi sahuri le bereketun. Oruç tut, sahur yapınız çünkü sahurda bereket vardır buyuruyor. Ve ehli kitapla, yani Yahudi ve Hristiyanlarla bizim aramızdaki fark, bizim sahur yemeğine kalkarak, sahur yiyerek oruç tutmamızdır buyuruyor bir başka hadis-i şerifte. Dolayısıyla işte benim sahur yemeği yemeye ihtiyacım yok. Ondan sonra işte ben akşamdan yediğimle iftara kadar zaten hiç acıkmadan, susamadan oruç tutabiliyorum şeklinde bir mantıkla, bir düşünceyle oruç tutmak, kulluğun özü olan, hakikati olan acziyeti ortaya koymak, iftikarı, boyun kırıklığını ortaya koymak bakımından bir noksanlık demektir. Halbuki sahurda çok bereketler vardır. Maddi ve manevi bereketler vardır. Maddi bereketi, yani Ya Rabbi yarınki tutacağım oruca güç olsun, kuvvet olsun, dinçlik olsun, daha seni bilebilmek, tanıyabilmek, sana güzel ibadet edebilmem için fayda olsun diye bu niyetle orucun, sahurun yenmesi maddi olan bir bereketidir, faydasıdır. Manevi olarak da sahur, yani seher vaktinde Rabbimizin duaları kabul ettiği, niyazlara itibar ettiği ve yok mu isteyen duasını kabul edeyim, ihtiyacı olan yok mu vereyim diye adeta affetmek için, bağışlamak için, mağfiret etmek için bahaneler aradığı en kıymetli o teheccüd vaktinin en kıymetli zaman dilimidir. O zaman da zaten kalkıp işte 2 rekat, 4 rekat veya işte 12 rekata kadar teheccüd namazını kılmak, ondan sonra peşinden sahuru en son zamana kadar geciktirmek, yani imsağa yakın zamana kadar geciktirmekte de bir şey vardır. Çünkü orada da Ya Rabbi işte çok imsaktan çok daha önce yedim de imsağa saatler kala değil. Yani imsak vaktine kadar sahuru geciktirmekte şöyle bir bereket var. Ya Rabbi ben aciz bir kulum. Senin verdiğin nimetlerle bu bedenimi ayakta tutabilmem için ne yapmam lazım? Yemem, içmem lazım. O aradaki açlık, susuzluk, yani oruçlu geçireceğimiz saatin en son bana tanıdığın süre, yani imsakla iftar arasındaki sürede de ne yapmam lazım? Senin rızan için, oruç tutmam için bir faydası, metalanması, imkan ve güç olması için sahuru geciktiriyorum manasında şey vardır. İftarı da geciktirmeden, yani iftar olduğu zaman da ya benim şimdi iftar yemeye ihtiyacım yok, ondan sonra iftarı aslında bir saat sonra bile yapsam hiç fark etmiyor değil. İftarda acele etmek, sahurda da en son anına kadar geciktirerek sahur yemek sünnettir. Ve ehli sünnetle ehli küfür kitabın yani Yahudi ve Hristiyan arasındaki farklardan biri de onlar sahur yemeden oruç tutmalarıdır buyurmuştur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla buna dikkat edersek daha faziletli, daha kıymetli, daha güzel bir oruçla Ramazanımızı ne yapmış olmuş oluruz? Şenlendirmiş oluruz inşallah.